Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kırmaz deyip yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yeni gelen bir nokta üç güncellemesinden sonra U C hilesini, U C bug'ını göstereceğim. Ee, umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce ben sizlerin arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Ş- şöyle bir göstereyim sizlere. I D'm böyle arkadaşlar, durun. I D'm şöyle beş yüz elli yedi sıfır elli sekiz yüz doksan altı, gelip buradan popülerlik dağıtabilirsiniz. Ee, arkadaş isteklerinizi de kabul ediyorum. Video geçmeden önce şöyle bir sizlere göstereyim çünkü her videoda yaptığım gibi. Şöyle gel-, geliyorsunuz. sekiz yüz doksan altı yazıyorsunuz. Arama yerine buraya Y T'den geldim yazmanız lazım. Şimdi sizlere de göstereyim, zaten bazı arkadaşlar da göndermiş. Y T'den geldim. Sizlerle oynuyorum falan. Y T'den geldim yazıyorsun, gönderiyorsun. Bakın şimdi arkadaşlık isteklerimize bakalım. Kanka Y T'den geldim, kabul ettim. Ettim. Şöyle Y T YouTube'dan geldim diyenler kabul ed-, e, edeceğim. Arkadaş olalım, reddet. Şöyle kabul edelim şunları. Neyse, ben bunları sonra kabul ederim arkadaşlar. Ee, sizler de bir abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şimdi sağ alt köşede bir tane envanterin yanında şey var ya. Buna tıklıyoruz, tamam mı? Mesaj, ayarlar, klan, rütbe, galeri ve maçlar. Maçlar geldi değil mi? Şimdi bunun hilesini göstereceğim sizlere. Maçlara tıklayalım. Evet, şimdi karşımıza bonus yarışması, sponsorlu maç, yetenek ve şampiyonası geldi değil mi? Şunlar şu an etkin değil. Bunlar iki hafta içerisinde etkin olacak. Ama bunlar e, bilette çalışacak. Bu bilet hilesini sizlere göstereceğim. E, sürekli maçlara katılacaksınız. Yani beş on U C falan bile kazansanız sınırsız. Her maç girdiğiniz zaman U C kazanacaksınız. Onları göstereceğim sizlere. E, bu arada ekip gelmiş. Şöyle takım programına bir bakalım. Ha, ekip gelmiş arkadaşlar. Ekip üye çağır. Şöyle bir birilerini çağıralım mı? Sonra çağırırız. Şimdi bunun hilesini göstereceğim. Arkadaşlar bonus yarışması gelecek iki hafta içerisinde. Bu sponsorlu maç ve yetenek şampiyonası gelmiş. yüz, P U B G Mobile oyunlarının yüzde yetmişi, e, bunu bilenlerin yüzde yetmişi işte yani. O, e, Royal Pass'ini alabilecek. Hatta bazı kişiler de Elite Royal Pass'ini alacak. Şimdi etkinlik var değil mi? Tıklayalım ona. En başta önerilenler yazıyor. Tıklayalım yani ortadakine. İkinci sırada haftalık rapor var. Onu da tıklayalım. Ondan sonra mavi ekran geldi değil mi? Tıklayalım ona da. Bir tane bir şey açılıyor değil mi şu anda? Ya kanka izliyorsun da bir tane abone ol tuşuna bas ya.
A hatası dedi ben de şu anda. Şöyle bir çıkıp tekrar gireceğim. Mezarcı abi de istek atıyor da. Mezarcı abi bir dur ya. Ya takımında Ali Gil oynayamıyor. Gazi Gil, Amigo Gil. Gelmiş bana diyor kanka gel ver ver. Neyse. Aşağı inelim. Ee, arkadaşlar böyle ekranı yukarıya çekiyoruz. Bu arada şaka yaptım onu. Ee, <laughs> aşağı kaydırıyoruz şöyle. Kaydıralım kaydıralım. En aşağıda biletler var, gördünüz mü? Şöyle biletler. Ee, bir tane al diyelim. Tamam. Al diyelim. Tamam. Al diyelim. Şimdi bu bilet, bu en soldaki bilet var ya, bu bizim işimize aşırı e, lazım. Bak çok lazım. Çünkü bu biletler ne kadar çoksa o kadar çok maça gireceğiz. Her maçtan zaten yüz U C falan aldınız mı? Tamam abi sen daha köşeyi döndün. Tamam mı? Geri çıkalım. Ha, bu da P U B G, e, mezarcının ekibinden kim yaptı herhalde. <laughs> Geliyorsunuz mesaj, mesaj kutusunuza, mesaj kutunuza arkadaşlar. Sabahın kaç merak ettim. Sabahın sekiz buçuğunda size video çekiyorum. Bir abone ol tuşuna basın kanka. Mesaja tıklayalım. Hepsini al diyelim şöyle bir. iki bin B P, beş B P, beş gümüş parçacık işte, bir tane de bilet. Evet. Envantere tıklayalım. Aç edelim. yirmi beş adet bonus yarışma kuponumuz var değil mi? Şu anda yirmi beş adet bonus yarışma kuponumuz var. Arkadaşlar, e, kademeniz ne kadar yüksekse o kadar çok, e, bu biletten alabilirsiniz. As ne kadar veriyor? As üç tane mi iki tane mi veriyor? Bak mesela ben biraz önce elmas mıydım, platin miydim, bir tane verdim. Yani her hafta, e, siz iki tane alırken ben bir tane alsam siz on dört olursunuz, ben yedi olurum. Öyle bir avantajınız var. Mesela yirmi beş maça gireceğim ben. E, siz elli maça gireceksiniz ben birer birer aldığım için. O mantıkla düşünelim. E, kademeniz ne kadar yüksekse o kadar çok fazla maça girebilirsiniz. O kadar çok U C alabilirsiniz. Şöyle maçlara tekrardan girelim. Bu değil. Vallahi bu, bunun gelmesi çok iyi oldu. Gelip buradan, e, yapabilirsiniz bonus yarışmasına, ama ekip kurmanız lazım en başta bak. Bunu söylemeyi unuttum. Az kalsın bunu söylemeyi unutuyordum. E-spor merkezinin üstünde ekip var, tamam mı? Ekibinizi kuramadan da katılamıyorsunuz. Bunu da, e, öğrenin, yani söyleyeyim. Şöyle bir tak, ekibi üye çağrı diyeceğim. Şu an benim ekibim var mıymış ya? Allah Allah. Şöyle ben bir ekipten, bu ekipten çıkma imkanım var mı? Heh. Dur bakayım, çıkabiliyorum ya. Şöyle ben bir ekipten çıkayım. Çünkü kendi ekibimi kuracağım da. Heh. Ekip kur.
Şöyle bir ekibi üye çağırdan. Ee, şöyle ben bir kendi arkadaşlarımı çağırayım öncelikle. Bu bonus yarışmasına gelmeden önce bir davet edin arkadaşlarınızı. Da, altı kişi olun. Çünkü e, şimdi ekip yarışma bonus yarışması gelir. Şimdi der ki ekibiniz olmadığı için alamıyoruz. Bir dahaki bonus yarışmasına bekleriz derlerse hiç şaşırmayın. Şimdiden ekibinizi kurun. Bakın size çok iyi bir iyilik yaptım şu anda. Ben de yeni öğrendim çünkü. E, ekibinizi kurun. Buradan bayrağınızı değiştirebiliyorsunuz. Türkiye yapalım. E, umarım sizler çok uca kazanırsınız. E, umarım videomu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bir tane gameplay olacak ambarda. Umarım onu da izlerseniz. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Take me in small, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. Breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take.